onuncu Bölüm. Bir yere kadar her ailede olduğu gibi bizim ailemizde de köy konuları açılırdı. Ayda birkaç kez köye gider, geniş bir aile ortamı kurardık. Özellikle kışları buranın tadını o kadar iyi çıkarırdık ki, karın tadına en iyi şekilde varırdık. Gördüğünüz o terk edilmiş evlerin hepsinde geniş aileler vardı. Meydanın küçük olduğuna bakmayın. Gördüğünüz yeşilliklerin tamamını en iyi şekilde değerlendirirdik. Salıncaklar, piknikler, saklambaçlar. Her şey o kadar iyiydi ki. Bunları yaşarken oldukça küçüktüm tabii. Tahminen ilkokulun başlarındaydım. Hikayede doğal kısım şu ki, kuzenlerim büyüdükçe köyü çok nadir ziyaret etmeye başladılar. Dedem de vefat ettikten sonra eski havası kalmadı evin. Evlenenler, başka şehirlerde yaşayanlar. Ama tüm köy neden bir anda boşaldı? Dedem yaşarken toplu göçler başlamıştı ayrıca. Ne oldu da bir anda herkes bu mutlu düzeni bozup köyü terk etmek istedi? Bakın beyler, çocuklar duymasın diye hiçbir yetişkin bir takım konuları ulu orta yerde konuşmaz. Bunu siz de yaşamışsınızdır, eminim. Hislerimiz o zamanlar çok daha kuvvetliydi ve bizden gizlenen şeyler olduğunu pat diye anlardık. Duruma seçkinin perspektifinden bakarsam, çocukların fobilerinin yoğunluğundan dolayı her şeyi dikkatli inceliyor olabileceğini söyleyebilirim. Mesela doktordan korkan bir çocuğun her an tetikte olması gibi. Çok iyi hatırlıyorum ki o gün hastaydım ve doktora gidip gitmeyeceğimi ailemi gizlice dinleyerek öğrenmeye çalışıyordum. Doktor fobim vardı. O gün duyduğum konuşmaları hayal meyal hatırlasam da aklıma birkaç kelime kazınmıştı. Musallat, travma, yazık. Bir süre sonra beni fark etmişlerdi zaten. Ama ilerleyen günlerde de herkesten bazı imalar sezmiştim. Bir süre sonra babama benden ne gizlediklerini sormuştum. Senden hiçbir şey gizlemiyoruz oğlum. Nereden çıkardın demişti. Meraklı biriydim ve her şeyi öğrenmek için kuzenlerimi yoklamaya başlamıştım. Kuzenlerim rol yapmakta güçlük çektiğinden dolayı konuyu değiştirememişlerdi. Ama yine de hiçbir şey anlatmamışlardı. Aynı günün gecesinde uyuma numarası yapıp onları dinleme fırsatı bulmuştum. Dev gibi birinin köyde göründüğünü, ardından birkaç gün içinde köy sakinlerinin bazılarının bilmedikleri sebeplerden dolayı zarar gördüklerini ve onların dahi öğrenemediği bir takım gerçekler olduğunu öğrenmiştim. Yapbozun tüm parçaları birleşmeye başlasa da Tunç'un bildiği gerçeklerin bu kadar az olmadığına emindim. Tedirginliği bir nebze olsun anlaşılırdı. Ancak açığa çıkan hayali korkusu olayların devamını olduğunu gösteriyordu.
Tunç bu sırada suyunu yudumlarken Hakan'a baktım. Hakan kendini Tunç'un çocukluğunun yerine koymuştu. Tunç konuşmaya başladıktan sonra ben de Hakan gibi olmuştum. Tunç konuşmaya devam etti. Bir gün ailecek halamlarla oturmaya gittiğimizde ayağa kalkıp onlara birçok şeyin farkında olduğumu ve benden hiçbir şey gizlememeleri gerektiğini söyledim. Beni birkaç kez yakaladıkları için durumun farkında olmama şaşırmamışlardı. Neler olduğunu sorduğumda yine kaçamak cevaplar vermişlerdi. Köyden kısa süreliğine ayrılanlar varmış ama geri döneceklermiş. Bir sorun olduğu için sorunu çözmeye gidenler kalmıştı sadece, demişti halam. Bir süre sonra odadan çıktığımda yine kapı arkasından onları dinlemiştim ve büyüden bahsetmişlerdi. Bir de o dededen. Onun insan kılığına giren bir cin olduğundan bahsediyorlardı. Tunç korkusunu atlatmıştı. Ancak yine de tedirgindi. O dedenin bir cin olduğunu düşünüyordu. Eve girmeye çalışabileceği olasılığına karşın gözü hep penceredeydi. Bu durumları açıkladıktan sonra artık hiçbir şekilde susmama kararı aldım. Büyüler fiziğe aykırı geliyor, değil mi? Büyü yapanlar bir takım etmenler sonucu insanlara ya da çevreye etki bırakabiliyorlar. Peki nasıl? Bunun kaynağı ne? Binlerce, belki de milyonlarca yıl önce keşfedilen gerçekler örtbas mı edildi? Büyü yapanlar diğer alemlerdeki varlıklarla nasıl iletişim kurabilirler? Bilinmeyenlerle ve tehlikelerle dolu bir dünya. Büyülerle asla ilgili biri değilim. Sadece bunların efsane olmama olasılığının bir hayli yüksek olabileceğinden bahsediyorum. Gerçek tarihte belki de paranormal olaylar belgeli bir şekilde yatıyor ve halen açığa kavuşmadı. Görmediğim halde araştırmalarım sonucu gerçekliğinden emin olduğum durumlar söz konusu. Hani size teknoloji zayıf, nüfus azken paranormal olayların olma olasılığının fazla olduğunu söylemiştim ya. İşte o dönemlerde diğer boyutlardan varlıklar daha çok gün yüzüne çıkıyordu dedim. Hakan buz kesmişti. Tunç ise donuk bir yüz ifadesiyle devam et dedi. otuz sene önce bir gece köyde bahçede babaannem genç bir adamı dövmüş. Babaannem aslında evinde uyuyormuş ve dışarı hiç çıkmamış. İşin garip yanı o sırada babaannemi bahçeye inerken görenler olmuş. Ayrıca o fizikte birinin o genci o şekilde hırpalaması imkansızmış. Bunun gibi birçok olay senelerce yaşanmış. Ancak çok nadir gerçekleşiyormuş. Sorun şu ki o dönemlerde bu olayları yaşayanlar hiçbir yeri terk etmemiş. Yani her şeyi olağan karşılamışlar.
Bu köy neden terk edildi? Tunç bir anda doğruldu ve bana dönüp bildiklerimi tamamladım. Devam etmeme müsaade var mı? Dedi. Tabii, dinliyorum merakla diye cevap verdim. Köy terk edildikten sonra bazı hocaların oraya gidip köydeki sorunları çözdüğünü öğrendim. Tam olarak ne oldu, neler gelişti, nasıl sonuçlandı bilmiyorum ama bu olaylar bitene kadar herkes şehirlere yerleşmiş. Hayatını sürdürmeye devam etmişti. Amcamlar ve birkaç aile hariç. Onlar bu konuda pek hassas olmadığı için köyü zor terk etmişler ve sorun çözüldüğünde köye anında geri dönmüşlerdi. Büyük bir sorun olsaydı böyle bir yerde kalmaya devam etmezlerdi herhalde. Teknolojik aletler de az, nüfusla. Sorun neydi bilmiyorum ama şu an paranormal olaylara müsait bir yerde yaşıyoruz. O dedeyi görünce kaçmamın sebebi de olayların nüksetme ihtimali. Bilinmeyen bu durumdan oldukça korkuyorduk. Ama bir haftaya yakın bir süredir yaşadıklarımız bizi iyice gizem avcısı konumuna getirmişti. Korkunun verdiği hazzı hissediyorduk. Büyü mü yoksa büyü dışı olaylar mı bilmiyordum ama bu geceyi uyumak yerine yıllar öncesine dayanan gizemleri çözmek için değerlendirmek istiyordum. Çocukluğumda yaşadığım merakı şimdi de gösterirsem ve Hakan da cesaretini toplayıp kafasına takılan soru işaretlerini gidermek isterse şu gizemi çözmeye koyulalım dedim. İkisini de can evinden vurmuştum. Bir sürede olsa duraksadılar ve teklifimi kabul ettiler. Floresan lambayı kapatıp mumları yaktık. Bu gece dışarı çıkabilirdik. Belki de çıkmamıza gerek dahi kalmazdı.